Şimdi, rahatça oturduğundan emin ol. Omurgan dik ama kasların gevşemiş olsun. Ellerin rahatça dizlerinde veya kucağında dursun. Gözlerini nazikçe kapat ve birkaç derin nefes al. Burnundan derin bir nefes al. Ve ağzından yavaşça bırak. Her nefeste, bedeninin her bir hücresinin gevşediğini hisset. Nefes verirken, tüm gerginlik ve stresin bedeninden çıktığını hayal et. Birkaç kez daha derin nefes alıp ver. Ve her nefeste daha da rahatladığını hisset. Şimdi, sadece sesime odaklan. Zihninin sakinleşmesine ve düşüncelerinin yavaşlamasına izin ver. Bu an, tamamen sana ait. Dış dünyadan tamamen uzaklaşıp, sadece kendine odaklanıyorsun. Bedenin gevşedikçe, zihnin de derin bir huzura inmeye başlıyor. Şimdi, bir mantra kullanarak zihnini odaklayacağız. Mantralar, beynimizi sakinleştiren ve içsel huzurumuzu güçlendiren güçlü kelimelerdir. Mantraları kullanırken, bu kelimelerin sesini ve anlamını içselleştireceksin. Sesimi takip et ve aşağıdaki mantrayı yüksek sesle ya da içsel olarak tekrar et. Ben huzurluyum. Tekrar et. Ben huzurluyum.
Bu kelimeleri tekrar ederken, bedeninin tamamen rahatladığını ve zihninin sakinleştiğini hisset. Bu mantra, tüm stresini ve endişelerini alıp götürüyor. Kendini tam anlamıyla huzurlu ve dengeli hisset. Şimdi, içsel gücünü artıran bir mantra kullanacağız. Tekrar et. Ben güçlüyüm. Ben güçlüyüm. Bu sözleri tekrar ederken, içsel gücünü hisset. Her kelime, sana daha fazla cesaret ve güç katıyor. Kendini daha sağlam ve kararlı hisset. Bu gücün her geçen saniye arttığını fark et. Şimdi, daha derin bir huzur ve uyum için bir mantra daha ekliyoruz. Tekrar et. Tekrar et. Ben dengeliyim. Ben dengeliyim. Her tekrarda, bedeninde dengeyi, huzuru ve uyumu hisset. Duyguların ve düşüncelerin birbiriyle uyum içinde. Şu anda her şey yerli yerinde. İçsel dünyanda her şeyin denge içinde olduğunu fark et. Şimdi, seni tamamen rahatlatacak ve gevşetecek bir mantra kullanacağız. Tekrar et. Ben sevgi doluyum. Ben sevgi doluyum. Bu kelimeler, kalbinde bir sıcaklık ve huzur yaratıyor. Sevgi, tüm bedenine yayılıyor.
Kendini sevgiyle dolu ve tamamen dengeli hisset. Şimdi, tüm mantraları bir arada hissederek, her bir kelimenin içindeki gücü fark et. Ben huzurluyum. Ben güçlü ve kararlıyım. Ben dengeliyim. Ben sevgi doluyum. Bu mantralar seni sarıyor. İçinden yayılan huzur, güven, denge ve sevgi yaratıyor. Zihnin ve bedenin bu kelimelerle uyum içinde çalışıyor. Zihnin ve bedenin bu kelimelerle uyum içinde çalışıyor. Mantralar, zihnini ve kalbini nasıl dinginleştiriyor, fark et. İçsel huzurun ve gücün her geçen an daha da artıyor. Şimdi, her mantrayı içsel olarak tekrarlarken, birkaç derin nefes al. Bu mantraların, kalbinden ve zihninden yayıldığını hisset. Her nefeste, huzurun, gücün ve sevginin bedenine yayıldığını gözlemle. Bu kelimelerin etkisi, her geçen saniye artıyor. Son olarak, tüm bu mantraları birleştir ve onları güçlü bir şekilde hisset. Ben huzurluyum. Ben güçlüyüm. Ben dengeliyim. Ben sevgi doluyum. Bu mantralar, ihtiyacın olduğu her an sana huzur ve güç verecek. Şimdi, rahatça bu meditasyonu sonlandırabilirsin. Hazır olduğunda, gözlerini nazikçe aç ve içsel huzurunla gününe devam et.